Bonjour mes amis. Bugünkü dersimizin konusu les articles partitifs yani parçasal tanımlıklardır. En français, il y a trois types d'articles. Les articles définis, les articles indéfinis et les articles partitifs. Yani Fransızca'da 3 tip article vardır. Belirli tanımlıklar, belirsiz tanımlıklar ve parçasal tanımlıklardır. Biz geçen dersimizde les articles définis et les articles indéfinis konusunu işlemiştik. Şimdi ise les articles partitifs konusunu işleyeceğiz. Article partitifler hangileridir? Du, de la, de l' apostrophe, des. Singulier masculin du, de l' apostrophe, singulier féminin de la, de l' apostrophe, pluriel masculin des, pluriel féminin des.
Yani tekli erilde du, tekli dişilde de la, tekli erilde veya dişilde fark etmeksizin sesli harf ve H harfi ile başlayan isimlerin önünde de l'apostrof kullanıyor. Çoğul eril ve dişilde des.
Öncelikle ifade etmek istediğimiz nesnenin ya da kavramın miktarı belli değil ise les articles partitifs kullanıyoruz. Şimdi exemple'a bakıyoruz. Je mange du poisson. De ile le birleşmiş. Du poisson. Yani biz burada je mange le poisson diyemiyoruz. Balık yiyorum. Balık yiyorum. Miktarı, adeti belli değil. Je mange de la confiture. De plus la. De la confiture. Yani je mange la confiture diyemiyoruz. Les articles définis kullanmıyoruz. Çünkü miktarını bilmiyoruz. Reçel yiyorum. Ne kadar yediğini bilmiyoruz. Onun için les articles partitifs kullanıyoruz. Ama bir tane balık yiyorum ya da yedim dersiniz. Burada bir sıkıntı olmaz elbette. J'ai mangé un poisson diyebiliriz. Bir tane mi, iki tane mi, ne kadar balık yediğimiz belli olduğu için burada les articles partitifs işletmemize ihtiyaç yok. Bu kuralı tüm dünya için ortak kabul edilen ve sayılamayan nesne, evrensel kavram gibi unsurlar için de aynı şekilde işliyoruz. Mesela il y a du soleil. Havada güneş var demek. Il y a le soleil diyemeyiz. Il y avait du bruit. Gürültü var. Il y avait le bruit diyemeyiz. Eğer cümlede miktar ifadeleri varsa, yani les quantités déterminées varsa, un demi kilo, un kilo, une bouteille, beaucoup, un peu, assez gibi ifadeler varsa o zaman biz les articles partitifs işletmiyoruz. De işletiyoruz. De.
Example olarak misal gösterirsek eğer biz un kilo de tomate, une bouteille d'eau, beaucoup de gens, un peu de sel, assez de farine. Yani bu onu demek istiyor ki biz biliyorsak ki 1 kilo domates alıyoruz. Birazcık tuz alıyoruz. Şimdi example'lara bakalım. Tu peux me passer du sel? Tuzu bana uzatabilir misin? Bakıyoruz. Burada du işletmiş. Yani les articles partitifs işletmiş. Niye? Çünkü miktar belli değil. Şimdi ikinci example'a bakıyoruz. Tu peux me passer un peu de sel? Diyor bana azıcık, biraz tuz uzatabilir misin? Orada o birazı belli ettiği için, yani miktarını bildirdiği için un peu'yu kullandığı için du değil de'yu kullanacağız. Yani gördüğümüz gibi sistem aynı şekilde ilerliyor. İfade ettiğimiz ölçüt miktar ifadesi plus de plus obje. Yani miktar ifadesi varsa plus de geliyor, plus obje nesne geliyor. Olumsuz cümle kurarken ise miktarı belirsiz kavramlar için izleyeceğimiz yol nelerdir? Eğer biz bir cümlede les articles partitifs kullanmışsak ve o cümleyi olumsuza çevirmek istiyorsak, o zaman o cümleyi olumsuza çevirdiğimizde, yani ne pas'dan istifade ediyorsak, bu zaman du, de olacak, de la, de olacak, de l'apostrofe de olacak, yani d apostrof olacak, d, de olacak. Bakıyoruz şimdi je veux du poulet partitif. Ama negatifine bakıyoruz. Je ne veux pas de poulet. Je veux de la viande partitif. Je ne veux pas de viande négatif. Je veux de l'eau minérale partitif. Je ne veux pas d'eau minérale. Je veux des pommes. Je ne veux pas de pommes. Miktarı belli olmayanlarda olumsuzda de oluyor. Ne pas plus de. Gördüğünüz gibi olumlu cümlede yaptığınız kaynaştırma işlemlerini, yani de plus le, de plus la gibi işlemleri olumsuz cümlelerde yapmıyoruz. De kullanıyoruz. Faire fiiliyle birlikte spor dalı ya da enstrüman aleti geldiğinde parçasal tanımlı kullanılır. Example, je fais du sport, spor yapıyorum. Je fais du tennis, tenis oynuyorum. Je fais du piano, piyano çalıyorum. Aimer, adorer, détester, préférer gibi takdir fiilleriyle birlikte belirli artikelleri kullanıyoruz.
Yani les articles définis kullanıyoruz. Yani bu fiillerden sonra biz article kullanmalıysak bu article'ı les articles définis olarak seçiyoruz. J'adore le chocolat. Il déteste le concombre. Elle préfère les raisins blancs. Pour résumer, voici toutes les formes de l'article partitif en français. Sonda biz l'article partitifin Fransızca'da bütün formalarına bakalım. Du masculin singulier, de la féminin singulier, de l'apostrophe sesli harfin ve H harfinin önünde, des pluriel masculin, pluriel féminin, de D apostrof ise phrase negatiflerde. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Merci d'avoir regardé. À bientôt.